Evet, e, şimdi sıradaki haberimiz hemen e, Van Gölü aktivistleriyle ilgili sevgili izleyiciler. Van Gölü Aktivistleri Derneği tarafından Van Gölü'ndeki kirliliğin önlenmesine dikkat çekmek amacıyla başlatılan yürüyüş devam ediyor. Düzenlenen Van Gölü için Kadınlar Yürüyor etkinliğinin ikinci etabı Gevaş ilçesinde başladı.
Van Gölü Aktivistler Derneği tarafından Van Gölü'ndeki kirliliği önlenmesine dikkat çekmek amacıyla başlatılan yürüyüş devam ediyor. Van Gölü Aktivistler Derneği tarafından düzenlenen Van Gölü için Kadınlar Yürüyor etkinliğinin ikinci etabı Gevaş ilçesinde başladı. Erkeklerin de destek verdiği etkinlikte kadınlar Van Gölü'ne dikkat çekmek için Bitlis'in Tatvan ilçesine doğru yürüyüşe geçti. Kapalı bir havza olan Van Gölü'nün kirliliğinin önlenmesi, buna dikkat çekilmesi, sahiplenmesi, halkta bir bilinç oluşturması amacıyla sekiz Mayıs günü başlatılan yürüyüşe on beş parkur şeklinde dört yüz otuz kilometreyi bulan bir yolculuğun sonunda tamamlanması hedefleniyor.